Rıdvan bakalım anlat kalaycılığı.
Evet abi gel.
Yüksek sesle lütfen.
Bu körük.
Körük nedir böyle?
Körük böyle bir ateş yapıyoruz abi.
He tamam. Resmen toprağa şey yaptınız değil mi?
Evet.
Oydunuz.
Evet.
Evet.
Buraya odunları koyup bunu çevirdik mi üfürüyor abi.
Allah Allah.
Bu devamlı üfürüyor.
Tamam. Odun nereye koyuyorsunuz?
Odunları böyle koyuyoruz şöyle.
Ha tamam ha.
O devamlı üfürüyor abi.
Çok ilginç.
Bu elimde gördüğün leğen abi, tamam mı?
Tamam.
Bu kısaç, tamam mı?
Kısaç. Kısaç.
Aa Semra abla. Senin mi bunlar?
Evet, selamlar.
Vallahi. Bak bu da kısaç abi, el yanmasın diye.
Tamam.
Bu kaplar bu kadının.
Tamam.
Veresiye aldık bunları.
Ha, ya Edremit'te yapılıyor hala kalaycılık değil mi az da olsa?
Tabii tabii, kim kalaylayacak bunları?
Selamlar.
Ben...
Sen.
Aa, tamam.
Ben öyleyim.
İsmet abi sana bak cüzdanı.
Bak kalaylar benim kapılar.
Niye kaplarımdan? Be kızım bana kap kalaylamıyor, onun
Bunlar kısaç.
Kısaç.
Bu böyle tutulur.
kocası kap kalaylamıyor ki.
Tamam.
Şöyle
Sadece bana bir körüğü getir, bekle 5 dakika dedi.
şöyle tutarız.
Tamam.
Ateşin başında şöyle çeviririz bak.
Daha şu an ateş yok.
Ben bu işi 15 senedir yapmıyorum.
Sonra ateş olacak, sonra geç.
Ama özledim.
Bunlar yıkanıyor.
Bunları senin için kalaylayacağım.
Şimdi mi? Tamam.
Birazdan abi.
Birazdan bunlar temizlenecek, yıkanacak.
Tamam.
Bu elimde gördüğün leğen.
Temizlemek ne demek yani bunu?
Şimdi bak şimdi. Bu kiri var ya, bunu hafif ısıtıyor.
Bunu alın aha su.
Tamam.
Bu tuz uru, saf tuz uru.
Tamam.
Bunu içine atıp bir yağlıyorum böyle tuz uru.
Bu ne dedik buna? Tuz ruhu.
Saf.
Of ama tehlikeli değil mi o? Ha.
Tehlikeli.
Evet ama.
Bunun kirini kabartıyor. Bunu komple kumla yıkıyorum ben.
Tamam. Tamam.
Yıkanıyor güzelce. Ondan sonra yamuğu varsa düzleniyor, kalaya giriyor. Sen bunları
Bu böyle ilk çekim olsun da.
evet.
<clears throat>
Gel sana şimdi
Zanaatımızdır diyor, yok zanaat.
Tamam.
bu kısaç.
Kısaç tamam.
Evet. Bu kalaylı durucu kapları tutar bu.
Zeki abla da biliyor mu bu işleri?
Oo, asıl işi onun bu.
Herkes tam şecerli parça kapkalaylar.
Siz çok gezdiniz. Nereli, hangi illeri gezdiniz? Amasya'nın, Tokat dedin, Almus, Elazığ, Bitlis.
Hepsini de gezdik. Amasya, Tokat, Almus, Erzurum, Aşkale, Elazığ, Bitlis, ondan sonra diyeyim sana geç Adana, Kozan,
Bak. Sinan abi.
Of.
Bunlar şey ya hanımı.
ondan sonra ta Kilis'e kadar gitmişik.
Kilis'e kadar. Tamam.
Gittik, Türkiye'miz ne var ise hepsini atladığını gari çoktan çıkmadık.
Maşallah.
Pek şey yapamıyoruz.
Kim kim gidiyordunuz? Kim vardı arabada?
Karı koca, çoluk çocuk.
Tamam.
Başka yok.
Sinan abi.
Maşallah.
Hep çalışmakta,
Ha.
Bu kostik.
kalayız şimdi.
Maşallah. Ha.
Bu kostik bak.
Ha tamam ha.
Bunun bu ilaçlı kapları eğer kaynatırsan pırıl pırıl olur.
Hı.
Bütün kirini pisliğini alır ama çok tehlikeli.
Aman aman aman.
Dedim körü kalınmasın sen.
Sen şey yap, kaplar kurusun.
Bekle orada 5 dakika taşıyana kadar kapları dedi.
Tamam.
Bu da mahallemizin prensesi,
Bir şey demedim. Kuduz Allah'a belasını ver.
Maşallah. Maşallah.
hatta mankeni de diyebiliriz.
Başak sineği de yıka bana getir.
Bu da kap kalaylıyor. Bunun babası da kalaycı.
Yani o zaman kalaycılıktan hala hayatını kazanan var Edremit'te.
Var olmaz mı ya?
Yani ama kaç kişi vardır Edremit içinde bu işi yapan?
Şu an hemen nereden baksan 1000-2000 hane biliyor abi ya.
Biliyor ama kaç iyi kazanıyor evde?
Şu an dışa giden yine bir 500 hane var.
Yapma ya, ben o kadar bilmiyordum.
Odun al yukarıdan.
Var. Daha yeni yeni geldi onlar.
Heh, tamam. Tamam.
Bak aşağı hemen ufak torbalarda.
Siz kurun her şeyi. Ben evdeyim, çağırın. Tamam mı?
Bana kalaylayacak mı?
Tamam.
Bak ona göre.
Biz kalaylayacağız İsmet abinin hatırına.
Tamam o evet onu şey.
Kalay.